Go, go, Buster, go! The wheels go round and round. Go, go, Buster!
Düt. Haydi Bumper Bunch, gidelim. Zipsun parkuru bu tarafta.
Hızlı Scout'a dikkat edin.
Yavaş ol Basta.
Vay canına.
Vay canına. Bu ne Basta?
Haritamda görünmüyor. Yeni bir yer olmalı.
Çok ilginç. Bir nevi boyalı oto yıkama gibi.
Şuna baksanıza.
Evet, evet, evet. Bu harika Scott. Hepimizin farklı renkleri olabilir. Hadi gidelim.
Bilemiyorum çocuklar. Bence yarış parkuruna geri dönmeliyiz.
Sakin ol Eş. Yarışı sonra yapacağız. Bu eğlenceli bir macera olacak. Bu oto yıkama gördüğüm en iyi şey.
Aa, basta basta. Hadi daha da hızlandıralım, olur mu?
Evet, evet, evet.
Basta, bundan emin misin?
Aa Eş hadi ama bu kadar heyecansız olma.
Aa, Digley. Nasıl daha hızlandırabiliriz?
Çekil bakalım Basta. Buna bas, bunu çek, buna vur ve işte hızlandı.
Çer çöp. Hı? Aa.
<laughs>
Başımız çok büyük belada.
Eş, sen tam bir dahisin.
Aa, ne?
Her şeyi temizlemek için hortumunu kullanacağız. Bumper Bunch, hadi gidelim.
Burada neler oluyor? Siz ne işler çeviriyorsunuz burada bakalım, anlatın.
Merhaba Bay Rubble. Nasılsınız?
Biz de tam parkura geçiyorduk da.
Burada farklı bir şey yok. Hele boya patlaması hiç yok.
Şapkan güzelmiş. Yeni mi?
Burada bir şeyler dönüyor. Tekerlerimde bunu hissediyorum. Kimse Bay Rubble'ı kandıramaz, hiç kimse. Haylazlık hissediyorum.
Bay Rubble. Hayır.